Beni hiç anlamadın. Anlamayacaksın. Aslında o kadar da farklı değildik. Farklı bakıyoruz sadece, farklı düşünüyoruz. Senin sözde doğruların var, benim kalpte yanlışlarım. Senin gitmeyen korkuların var, benim bitmeyen duygularım. Senin uzun uzun kahvaltıların var, benimse yetmeyen uykularım. Sen bir ömür sonrasında yaşıyorsun, ben bir saat öncesinde. Sen hayata koşuyorsun, ben hayatın gölgesinde. Öyle ki, öyle ki bir adım mesafe bazen gurbet oluyor işte, gurbet oluyor.